Ben seni sevdim dünyalara bildirdim. Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? İki dağın arası, oy iki dağın arası. Ben özledim yerimi, ağlasam ayıp mıdır?
Kimimizin abisi, kimimizin kardeşi, kimimizin can yoldaşı, kimimizinse dertlerine ortak olan koca bir omuzdu. Her ne olursa olsun bizden biriydi, içimizden biri. Kanser vücudunu tüketip bitirmişti. Ama o yine konserini iptal etmemiş, ha kanser, ha konser diyerek sevenleriyle buluşmuştu. Onu ayakta tutan dinleyenlerinin sevgisiydi. Daha 33'ündeydi ve mücadele etmek için çok sebebi vardı. Hastalık onu gencecik yaşta elimizden aldığındaysa Karadeniz'den bir parça onunla birlikte yok olup gitmişti.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden şikayet.
İşte bu hikaye, ben bir müzisyenim. Ondan sonra biraz Karadenizliyim ama hepsinin ötesinde ben bir devrimciyim diyerek duruşunu belli eden, yalandan ya da sanaldan değil, gerçekten sanatçı olan hırçın bir çocuğun hikayesi.
Ella ella mesela en tükâre bi ella.
Kazım Koyuncu 7 Kasım 1971 tarihinde Artvin'in Hopa ilçesinde dünyaya geldi. 6 çocuklu bir ailenin 5. çocuğuydu. Çocukluğu ve ilk gençlik yılları Hopa'da geçti. Çocukluğunda kemençeci Yaşar olarak tanınan Yaşar Turna'nın türkülerini dinler ve bundan büyük keyif alırdı. Babası sürekli kitap okuyan ve eğitime önem veren biriydi. Kazım da ondan çok etkilendi ve kitaplara ilgili bir çocuk olarak büyüdü. Hopa'da bakkallık ve berberlik yaparak ailesinin geçimini sağlayan babası Cavit Koyuncu, 1960'lı yıllarda Türkiye İşçi Partisi'nin kuruluş dönemlerinde partilerle tanışmış, çalıştığı dükkanı öğrencilerin kitap ve gazete okuma yeri haline getirmişti. Babası 12 Eylül darbesinde Erzurum'da 6 ay hapis yattığı sıralarda Kazım Koyuncu 10 yaşındaydı. Bu kocaman aile annesi Hüsniye Koyuncu'nun gayretleriyle ayakta kaldı. Müziğe ortaokul yıllarında mandolin çalarak başlayan, ortaokul ve liseyi Hopa'da okuyan Kazım Koyuncu, üniversite sınavında İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesini kazanınca İstanbul'a taşındı. Kazım Koyuncu üniversitede sadece bir sene okuduktan sonra okuldan ayrıldı. Kazım Koyuncu bu dönemi zor dönemler. O okulu bitirip kaymakam falan olacaksın ya da kendi istediğin işi yapacaksın. Ama hep soru işaretleri olacak. Sonu nereye varacak? Bu tercihlerden soru işaretli olanını tercih ettim.
Sözlerini dile getirerek ifade etmişti. Kazım Koyuncu bu dönemde 1989 senesindeki 1 Mayıs yürüyüşü için bildiri dağıtırken gözaltına alındı ve 6 ay boyunca hapis yattı. 1990 yılında Çağdaş Sanat Atölyesi'nin etkinliklerinde yer aldı. Çağdaş oyuncuların sahneye koyduğu Faşizmin Korku ve Sefaleti isimli oyunun müziklerini yaptı. Kazım Koyuncu'nun profesyonel müzik kariyeri 1992 yılında Ali Enver'le birlikte Grup Dinmeyen'i kurmasıyla başladı. Ancak Lazca müzik yapmak için bu gruptan ayrıldı ve geleneksel Laz halk müziğini rock tabanlı yorumlamaya başladı. Ancak çok geçmeden başka bir grup kurma fikrini hayata geçiren Kazım Koyuncu, Mehmet Ali Barış Beşli ile birlikte Deniz'in Çocukları isimli grubu kurdu. Lazca rock müzik yapan protest şarkılar söyledi. İki albüm çıkartan grubun şarkıları siyasi mesajlar içeriyordu. Bunlardan biri de 1995 çıkışlı Vamişkunan albümünde yer alan devrimci lider Che Guevara için yazılan Ernosta isimli şarkıydı. Aynı zamanda çevre sorunlarıyla ilgili de şarkılar yazan grup ve Mişkunan'ın ardından 1998'de Igzas adında bir albüm daha çıkardı. Deniz'in Çocukları 1998 yılının sonunda Kazım Koyuncu'nun gruptan ayrılmasıyla birlikte dağıldı. Grubun dağılmasından sonra Kazım Koyuncu solo kariyerine başladı. 2001'de ilk solo albümü Via'yı yayınladı. Albümle Lazca'nın yanı sıra Megrelce, Hemşince, Gürcüce ve Türkçe şarkılar yer aldı. Albümün adının bir tepki sonucu ortaya çıktığını ifade eden Kazım Koyuncu, albümün adını Karadeniz Sahil Yolu projesine tepki göstermek amacıyla Via koyduğunu söyledi. 2002 yılında Kanal D'de yayınlanacak olan Gülbeyaz isimli Karadeniz dizisinin müziklerini yapmak için teklif aldı. Yönetmen Ömer Kızıltan'la dostluğu ve bir Karadeniz dizisine doğru katkılarda bulunabileceğini düşünerek teklifi kabul ettikten sonra dizinin müziklerini çoğu kendi olmakla beraber Gökhan Birben'le birlikte yaptı. Dizi bir anda popüler olunca müzikleri de büyük bir ilgi gördü. Kazım Koyuncu dizinin bazı bölümlerinde oyuncu olarak da görev aldı ve dizi tüm Türkiye'de popüler oldu. Daha sonra Kemal Gürel ile birlikte Sultan Makamı adlı dizinin müziklerini hazırladı. Bu sıralarda konserleri büyük ilgi görmeye başladı ve konserlerine gelen insan sayısı gittikçe arttı. Yurt dışında da konserler veren sanatçı 2003 yılında ikinci solo albümünün çalışmalarına başladı. Gülbeyaz dizisinin başrol oyuncusu Şevval Sam bu albümde Ben Seni Sevdiğimi türküsünü seslendirirken Kazım Koyuncu'yla birlikte de Gelevera Deresi türküsüne düet yaptı. 2004 yılının Mart ayında yayınlanan bu albüm çok büyük ilgi gördü. Yılın en çok satan albümlerinden biri olmasının yanı sıra en çok konuşulan albümlerden de biri oldu. Albümden sonra ise konserleri iyice yoğunlaştı. Haydi albümü Karadenizlilerin Kazım Koyuncu'yu daha fazla sevmesini sağladı. Müthiş bir tempoyla hem Karadeniz kentlerinde hem Türkiye'nin her bölgesinde hem de yurt dışında konserden konsere koştu. Kazım Koyuncu aynı zamanda koyu bir Trabzonspor taraftarıydı. Trabzonspor'a olan tutkusunu şu ifadelerle anlatıyordu.
Genetik yapısı itibarıyla iktidardan nefret eden bir kişinin tutacağı futbol takımının da iktidara karşıt olması gerekiyor. Kazım Koyuncu'nun tuttuğu takım için bestelediği Uy Aha isimli şarkı Trabzonspor'un attığı gollerden sonra hala stadyumda çalınır. Kazım Koyuncu 2004 senesinde çıkan ikinci albümü Hayde ile daha geniş kitlelere ulaşmayı başarmıştı. Pek çok şehirde konser vermeye başlayan Kazım Koyuncu için 2004 senesi oldukça üzüntü verici bir haberle sonlandı. 2004 yılının Aralık ayında Kazım Koyuncu'ya akciğer kanseri teşhisi konuldu. Kazım Koyuncu hastalığına rağmen üniversite şenliklerine katılmaya ve konserler vermeye devam etti. Özellikle 4 Şubat 2005'te Taksim'de verdiği konser hafızalardan hiçbir zaman silinmedi. Bu dönemde saçlarını da kesen Kazım Koyuncu bereyle dolaşmaya başladı. Kazım Koyuncu'nun kansere yakalanmasının sebebi ise 26 Nisan 1986 yılında Ukrayna'da meydana gelen Çernobil nükleer santralindeki patlamaydı. Pek çok Karadeniz ve Doğu Avrupa ülkesi gibi Türkiye'nin Karadeniz bölgesi de patlamanın ardından yayılan radyasyondan fazlasıyla etkilenmişti. Ancak yetkililer bu durumu yeterince önemsemedi. Örneğin dönemin Sanayi ve Ticaret Bakanı Cahit Aral, Karadeniz'de yetişen çayların radyasyondan etkilenmediğini kanıtlamak için bir basın toplantısı düzenleyerek kameralar önünde çay içti. Dönemin Başbakanı Turgut Özal ise korkmadan çay içilebilir, radyasyonlu çay lezzetli oluyor demişti. Kazım Koyuncu ilerleyen yıllarda dönemin yetkili insanlarının Çernobil faciası ile takındıkları tutum hakkında şöyle konuştu. O çayı içen biri gerçekten gerizekalıdır. Ben kendi zekamla ve felsefemle ölümü, hayatı uzatabilirim ya da kısaltabilirim. Her şeyi yapabilirim. Peki benim köyümdekiler, anasının kuzusu çocuklar, 16 yaşındaki kız, o neyi düşünsün? Hangi felsefeyi düşünsün? Onun annesi hangi felsefeyle acısını yumuşatsın? Sen kimsin ki o acıları onlara tattırabiliyorsun? Bu ülkenin politikacılara, yalancılara ihtiyacı yok. Kendi onuruna sahip çıkmış, kendi kişiliğine sahip çıkmış haline ihtiyacı var. Kazım Koyuncu hastalığının başka bir sebebi olduğunuysa şu sözlerle vurgulamıştı. Beni radyasyon değil, Türkiye'deki sistem kanser etti. Kazım Koyuncu 30 Nisan 2005 tarihinde Trabzon Gazeteciler Cemiyeti'nin ödülünü almak için Trabzon'a gittiğinde hastalığı iyice ilerlemişti ve ağrılarına karşın ayaktaydı. Son kez Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde gençlerle bir kez daha buluştu ve çok sevdiği gibi horonlar tepildi, bir ağızdan şarkılar söylendi. Acı haberse 25 Haziran 2005 günü geldi. Karadeniz'in hırçın adamı, o sarı ceketli çocuk dimdik ayakta durarak bizlere veda etmişti. Kazım Koyuncu'yu İstanbul'dan uğurlamak üzere Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda bir tören düzenlendi. Törenin duyurusu bile yapılmamıştı ama 25 Haziran 2005 günü Binlerce kişi gözyaşları içerisinde o tören alanındaydı. Genç, yaşlı, iş adamı, işçi, öğrenci, sanatçı, toplumun tüm kesimlerinden insanlar gelmiş, Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nu tıka basa doldurmuştu. Binlerce kişi Kazım Koyuncu'yu taşıyan aracın arkasından Taksim'e kadar yürüdü. Sloganlar bir an olsun kesilmedi. Aynı akşam Trabzon havaalanında olan insanlar o doğduğu Hopa'ya doğru yola çıkarken arkasından büyük bir konvoy oluşturdu. Yağmur altında Trabzon'un, Rize'nin ilçelerinden geçerken otoban kenarlarından, balkonlardan, pencerelerden isyankar çocuklarına el salladılar ve onu son kez bağırlarına bastılar. Kazım Koyuncu 25 Haziran 2005 günü binlerce seveni tarafından alınıp tulum sesleri arasında Hopa Meydanı'na getirildi. Ailesi, grup arkadaşları, sanatçı dostları, sevenleri, nişanlısı Gönül Bozoğlu duygularını Hopalılarla ve Türkiye'nin dört bir yanından gelenlerle paylaştı. Kazım doğduğu yere doğru giderken arkasında binlerce kişi vardı. 27 Haziran 2005'te doğduğu köy olan Pançol'da fındık ağaçlarının çevrelediği köy mezarlığında defnedildi. Binlerce seveni ise onu son kez uğurlamanın üzüntüsünü yaşadı. Kalbi de dili de aynı olan, İkiyüzlülükten, riyakarlıktan uzak duran, müziği halk için yapıp onların yüreğinden geçenleri besteleyen, solcu kimliği sebebiyle başına binbir türlü iş gelen, yaşadığı zorluklara rağmen hedeflerinden asla vazgeçmeyen, Karadeniz'in yemyeşil ağaçlarının arasında büyüyüp gencecik yaşta ecele teslim olan bir Kazım Koyuncu geçti bu hayattan.